Fethiye'de konut fiyatları uçtu. Muğla'nın güzide ilçesi Fethiye'de konut fiyatlarında son yılların en büyük artışı yaşanıyor. Yüksek enflasyon sebebiyle yükselen konut fiyatları ev kiralarına da yansıdı. Geçtiğimiz yıla nazaran kira fiyatlarında neredeyse yüzde üç yüze yakın artış gözlemlendi. Fethiye Emlakçılar Derneği Başkanı Serdar Oğuz açıklamada bulundu.
Evet, dün itibariyle açıklama yapıldı Cumhurbaşkanı tarafından. Yeni ve ilk konut sahibi olmak için kredi, kredi müracaatı yapanlara sıfır nokta doksan dokuz aylık krediyle aşağı yukarı yıllık ortalama yüzde on ikiye gelen bir faiz oranıyla, e, krediyle konut alma imkanı tanındı. E, alıcılar için güzel bir imkan. E, bunu değerlendirmek lazım. Alıcılar açısından söylüyorum. Diğer bir imkan da altın ve döviz bozduran kişilerin ilk veya ikinci el konutları sıfır nokta seksen dokuz faizle borçlanarak alabilme imkanı tanındı. E, bu da alıcılar için güzel bir gelişme. Bence alıcıların değerlendirmesi gereken, özellikle, e, yüksek enflasyon oranı yaşanı, yaşadığımız bugünlerde ve bu enflasyonun önümüzdeki günlerde de devam etmesini, aylarda da devam etmesini bekliyoruz. Hal böyle olunca alıcılar açısından, e, güzel bir imkan diye düşünüyoruz. E, özellikle bölgemizde, e, Rusya-Ukrayna savaşı başladığından beriye, e, vuku bulan bir kira artışı söz konusu. E, zaten, e, kısıtlı olan, e, veya yeterli olmayan konut stoğuna, e, yurt dışında savaştan, e, etkilenen ailelerin veya Rusya'dan gelen ailelerin katılmasıyla zaten sıkıntılı olan bir, e, konut sayısında daha da, e, sıkıntılı bir duruma geldik bölge olarak. E, bu haliyle ki-, kira fiyatlarında ciddi bir artışa neden oldu. E, bizim de gözlemlediğimiz kadarıyla kira artışlarında, e, yüzde yüz ile yüzde iki yüz, yüzde üç yüz arasında değişen kira artışları gözledik geçtiğimiz, e, aylarda. E, dolayısıyla, e, bölgemizdeki konut stoğundaki, e, daralma, e, devam ediyor. E, yeni, e, konut yapımı da özellikle yeni imar alanlarının olmaması ve inşaat fiyatlarındaki geçtiğimiz yıldan beriye yaşadığımız, e, yüksek, e, enflasyona dayalı, e, yüzde iki yüzler civarında ortalama seyreden, e, inşaat malzemeleri fiyatlarındaki artışta, e, gördüğümüz zaman Yeni konutların yapılmasında da e, sıkıntılar olduğunu görmekteyiz. Hal böyle olunca fiyatları e, olumsuz yönde etkiliyor. Yani fiyatların yükselmesine neden oluyor. Hem kira fiyatlarının yükselmesine hem konut fiyatlarının yükselmesine neden oluyor.